Herkese selamlar arkadaşlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine etkinlikteyiz. Camdan girişimi yapamadım ama buradan yine de güzel girdik. Hızlıca silahlarımı alayım. Bence havadan birini vururum. O yüzden buradan hemen çıkacağım. Aha. Lan. Kafama düştüler. Gir gir gir, içeri gir, içeri gir. Adamlar kafama geldi. Kaskı yeleği bulmam lazım acilinden. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz hepiniz. Umarım iyisinizdir. Şöyle video başından size beyinleri hatırlatsam. Siz de bir beğeni atsanız güzel olur mu? Atmasanız da canınız sağ olsun tabii ki, o ayrı bir şey. Ama atarsanız ben çok mutlu olurum. Size daha çok güzel videolar çıkartırım. Haberiniz olsun. Şu kutuya baktık mı? Yine kask yelek bulamadım. Arkadaşlar bence kafamızı yavaştan dışarı çıkaralım. Bu taraf dolu. Selamun aleyküm. Yeleği de yol üstü bulduk. Oy. Mermilere bak, dümdüz gitti ha. Ver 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 ver. Öne direkt oynayacağım. Bugün silah sesi duyduğumuz her tarafa uçuyoruz, dalıyoruz, kafa atıyoruz. Onu söyleyeyim. Buraya niye az kişi gelmiş onu anlamadım. Uçak da sadece buradan geçmiş. Bana göre yani bence az kişi geldi buraya. Bundan bir önceki maçta, yani video çıkaramadığım maçta 40 kişi gelmişti mesela. 3-4 kişi vurup ben de lobiye dönmüştüm. Başaramamıştık o el. O yüzden tekrardan bu eldeyiz. Önden sıkıyorlar, yalnız pompalısı var. Ama gireceğim dedim, bak az önce dedim. Videonun başında dedik. Her yere gireceğiz. Her yere dalacağız. Pompalı fark etmez. Lan. Aa. Ayağımın altındalarmış. Ulan ne oluyor bugün? Bir kafamın üstüne geliyorlar, bir ayağımın altına geliyorlar. Üstte biri var. Woo. Güzel. Bunu hızlı aldık. Önden sıkıyorlar. Bak tam geldiğim yönden sıkıyorlar arkadaşlar. Daha yeni oradan geldim. Kimse yoktu. Şimdi oraya geçmişler. Oraya bir sataşalım. Burada olabilirler. 6 mermi var. Şu mermiyi bir değişeyim. Loot yapılmamış. Burada değil o zaman. Aha burada burada burada. Önümde. Şöyle kutunun arkasına doğru bir bomba. Rahat oynamasın orada. Burada. Patlayacaksın. Aa, patlamadı. Nasıl patlamadı ya? Canaz bence. Hadi. Ay, adamı manyak etmişiz. <laughs> Ne yapacağını şaşırdı. Oradan oraya döndü. Son 5 kişi. Bizim sağ tarafı temizledik. Muhtemelen bu taraf doludur. O yüzden buraya da bir yanaşayım. Ondan sonra treni çağırmaya döneceğim. Şunu da bir yükseltelim ya. Hazır bulmuşuz. Aha, önümde adam. Duydum. Vallahi duydum. Gördüm, sağa gidiyor.
O arkam var. O bot herhalde. Ona şu an bulaşmayacağım. Şuraya iki bomba. Ama sağdan gidiyor bu. Bir dakika şu patlasın. Ne olur ne olmaz. Bizde patlamasın. Solumda. Hop. Oh. Lan. Düşecek diye bir mermi atayım dedim. Düşmedi. Gidiyorduk az daha. Yalnız var ya, konuşmakta acayip zorlanıyorum arkadaşlar. Dün söylemiştim dünkü videoda. Abi iki diş gidince zor oluyormuş. 2 gün önce falandı galiba. Cumartesi günü arkadaşlar. Ya baktım uyandım böyle dişim ağrıyor. Allah Allah dedim, geçer herhalde dedim. Arada bir böyle herkesin dişi ağrıyordur yani böyle kısa süreli. Ondan sonra geçiyor zaten. Ama bu defa geçmedi. Yayın açacaktım normal, yayın açamadım. Dedim en azından bugün kafasına göre takılsın dişimiz. Hani yarın ağrımaz herhalde. Abi bir gün geçti gene ağrıyor. Ne video çekebiliyorum ne yayın yapabiliyorum. Yani bu ne lan? Ah. Solum var. Ya 6x'te kalmış. Bir dakika sola oynayayım o zaman. Nereye gitti o? Bence en sola doğru gitmiştir. Yakındaydı çünkü ses. Buraya doğru uzaklaşıyordu. Bakacağım. Aa burada. He, bot bu. Neyse ne diyordum? Abi video çekemiyorum, yayın yapamıyorum. Çünkü diş ağrısından biliyorsunuz yani çok kötü bir şey. Ağrıdan bir şey yapamıyorsun. Gittim hastaneye direkt. İki diş de çektirdim. İki dişi çektirdim ama... Bir dakika adam var. Ne yapıyorsun lan sen öyle zıp zıp?
Final call. All passengers should be on board immediately.
Bir tane arkadaşım vardı. Adı Zıp Zıp Faruk'tu. Onu hatırlatıyor bana. <laughs> Buradan Faruklara selam olsun bu arada. Neyse arkadaşlar dişleri çektirdim ama şu an yemek yemiyorum yani. Ama her şeye rağmen videolarımızı aksatmıyoruz arkadaşlar. Ya eskiden böyle saat 12'de falan sabit. Aha bir dakika. Merdiven dolu. Her gün saat 12'de videolar atıyordum ama arkadaşlar biliyorsunuz. Ulan ben cam basmamışım ya. Aa niye hiç söylemiyorsunuz? Konuşmaktan cam basmayı unutmuşum. Yalnız hiç cam basmadan mı çıktık biz oradan? Oha. <laughs> Allah nasıl bir çene verdiyse. Yani bir şeyler anlatayım derken cam basmayı unutmuşuz. Ha, şunu da söyleyeyim sonra susacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Eskiden 12'de videolar atıyordum. Sabit böyle her gün 12'de geliyordu biliyorsunuz. Ama artık çocuk büyüdü. Yayınlar artık 4 saat sürüyor. O yüzden biraz geç geliyor videolar. O yüzden kusura bakmayın. Ama inşallah zamanla bunu da tekrardan 12 gibi düzeltirim. İnşallah. Tamam mı?
Şimdi benim zaten tüp yükseltilmiş. Acaba burada bıraksam Pochinki'ye girsem mi diyeceğim. Allah! Beni çağırıyorlar. Silah sesi duyduk. Girmemiz lazım. Videonun başında ne dediysek o. Bas abi. Selamun aleyküm. Gördüm adamı. Yalnız kilise de var ha. Aha da bu gitti. Kilise. Nereye kayboldu bunlar? O, Sam var. Tamam. Sana da oynarız. Aa, kaçıyor. Bomba atayım diyecektim ama. Abi şu sol taraftan çok korkuyorum. O taraf vurmazsa güzel olur. Bu da gitti. Öne uçacağım. O ne lan? Solda baygın var. Sağda ses var. Bir dakika. Baygın mıydı bu? Yere mi yatıyordu? Oo, baygınmış. Güzel. Bu da gitti. Bu tarafta birini duydum. Bak net söylüyorum. O ne? Çok da sağa çıkmak istemiyorum. Bak sağlı sağlı koşuyor kilise tarafındaki. Tamam, bunu da kopardık. Çekelim. Bence onun arkadaşları var. Ben kilise tarafında 2-3 kişi görmüştüm çünkü. Şöyle biraz öne doğru çıkacağım. Sağdaki ses vermiyor. Mavi var. Şurada duracağım. Gördüm. Bu baygın. Bunu alıyorum. Seni de alıyorum. Çok güzel. Var mı başka? Bir dakika. Hiç hız kesmeden kiliseye doğru oynayacağım. Bence kaldırma yeri dolu. Vurduğum adam kaldırmaya doğru baktı çünkü. Oradan arkadaşlarını kaldırabilir. Yok mu ya? Yok galiba. E niye buraya doğru baktı o zaman o adam? Allah Allah. Tekrardan geldim buraya. Başka var mı acaba? Aha motor. Vallahi motor. Kardeşim onunla gidemezsin bak söyleyeyim. Durdu. Bir dakika. Aha. Baygın. Durup niye motordan inmedi bu? Başka yok herhalde değil mi? Arkadaşlar Pochinki temiz bence. Toki'ye doğru gidiyorum. Hala beyinleri de atmadıysanız bir beğeninizi alırım. Oo, school dolu. Bence Toki de doludur.
Bir dakika, çok ses vermeden bir duracağım şurada. Sağdan sıkan oldu bu arada. Duydunuz değil mi? Şöyle. Şuraya atıyorum. Önce burası, sonra school. Aha. Açıktalar. Allah. Yakaladım onları, yakaladım. Lan. Lan ne yapıyorsunuz? Gördüm, bunu da gördüm. Oy, bottu ama vuruş güzeldi bence. Bunlar bayıldı. Şu an M4 acayip bir keyifli geliyor ya bana. Bence burada başkaları da var. Bak bunlar zaten bayıldı. Arkadaşları kaldırmada mıdır? Yoksa school'daki midir arkadaşları? Aa, gördüm onu. Aa, kaçırdık. Kardeşim bak. Bir mermi. Ona göre yanaşacağım biraz. Aa, atladı aşağıya. Aga be. Beni hiç fark etmemiş bu. Yani fark etmiştir ama beklemiyordu. Şuradan arabayı alayım. 37 kişi kalmış arkadaşlar. 21 kill'deyiz. Kill'imiz de 10 numara, sayı da 10 numara. Ne ara aldık bu kadar kill ya? O ne? Oo. Yusuf olacakken son anda Yusuf olmuş. Arkadaşları var mıdır? Vallahi yoksa o adamın lootuna bir bakmam lazım. Yani bu mermiler havadan gelmiyor. Vurduğumuz kimseyi lootlamadık. Mermimiz bayağı bir azaldı. Çantamızın yarısı kadar boş. Ne varsa alacağım bundan. Oh tamam. Aa, o neydi? MG Oak. Güzeldir ama şu an M4 çok iyi. Lan ses. Ne yapıyor burada? Aa, zıplıyor. Silah yok. Ulan adam atletle geziyor haritada.
معيش سلاح يا اسطى والله مش هغدر بيك ما تخافش.
Ha, Türk değil.
ممكن اخد العربية وامشي؟
Ne konuşacağım ki?
ممكن.
Gel gel. Gel gideceğin yere kadar bırakayım gel. Nereye götürsem ki bunu?
يا قلبي والله.
Eyvallah kardeşim benim. Sen de çok güzel oynuyorsun.
أخويا يا اسطى.
Evet evet, sen de çok iyi oynuyorsun.
حط لي skin العربية وامشي أنا. ممكن. العربية اللي في ظهري
10.000 beğeni mi? Gelir gelir. Muhtemelen 10.000 beğeni gelir.
يا اسطى.
Arkadaşlar size söylüyor. 10.000 beğeni atarlar mı diyor. Bak ben demiyorum.
أنا حاسك هتاخدني على ال squad بتاعك وهتعملوا معايا حاجات غلط، صح؟
Aha. Solda bot var. Ulan ban yiyeceğiz he. İn sen aşağı bakayım.
ممكن اخد العربية وامشي.
İn burada loot yap hadi. Ne yapıyorsun tişörtle burada?
ما عنديش صحاب، ما عنديش صحاب.
Haydi görüşürüz.
خد. خد.
Ney hol? Ne istiyor bu benden?
Hol mol bir şeyler dedi ama. Bir dakika. Beni çağırıyor gene.
نزلت سولو، أنا عايز العربية مش عايز أخش zone، ممكن؟
Arabaya. Tamam al arabaya.
يا عمري شكرا.
Şükran şükran. E ben ne yapacağım? Kaldım burada. Arabaya. <laughs> Adama bak ya, arabamıza çöktü. Ha şurada bir Tesla var. Onu alayım. Adam aldı başını gitti valla. Hayır, evlere girip bari bir silah bulsaydı. Tişörtle geziyor. Alanda Pollyanna da bu arada. Ha, oraya bir oynayalım. Aha. Bir bot daha geldi. Valla bak adamı vurmadık, gördünüz mü? İki tane beleş kill geldi. Yani bir kill alacağımıza iki kill aldık. Onu vursaydım oradan Mayte'ye doğru devam edecektim. Döndüğüm için iki kill aldım. Oo, benim araba. Hayda. Arabanın benzini azdı. Arabayı değiştirirken vurmuşlar mı bunu? Ulan. Niye vurdunuz lan benim adamı? Adamda bir şey de yoktu. Tişört vardı sadece. Kutusu görünmüyor ama. Uzam diyeyim acaba görünmüyor. Ulan bekle bekle, intikamını alacağım. Bak buraya. Evet. Bu baygın. Ha. Arkadaşlar vallahi dalıyorum. Sağ tarafa kafa atacağım. Tamam mı? Şu su bidonu var ya, su deposu mu ne? Oraya çıkabilirsem bence onları duman ederiz. Lan sol var. Ne oluyor lan? Aa. Lan benim adam bu. Arkadaşları mı? Oha. Yo, buna sıkıyorlar. Ulan sen nasıl yaşadın burada? Ban yiyeceğiz ya. Git buradan. <laughs> En azından bunları halledeyim arkadaşlar da ban yemeyelim ya. Şöyle bir bomba atalım. Lan git git gelme.
استنى معاك.
Aa, ulan gene geldi arabamı çaldı. Adamın benim arabalarla alıp veremediği var herhalde. Zıpladı. Tamam, bunları yiyeceğiz arkadaşlar, merak etmeyin. Hop. Hop. Ulan vuramıyorum. Ayağım şu şeyin üstüne çıkıyor.
Tamam. Buradan vururum. Kardeşim her yeri açık bu binanın. Vallahi her yerden yersiniz. Bir sana bir sana. Bir tane daha sana. Bir tane daha sana. Bir tane daha. Bir de zıplatalım. Ay, arabayı uçurduk. Gel gel gel. Ona var da sana yok mu? Sana da var. Deve geliyor. Gel sen de. Al sana da. Dedem. Dedem niye yıkıldın dedem? Lan. Yıkıldım. Aldım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yukarı çıkayım. Benim adam geliyor gene. Bunu da alalım. Buradan sıkan vardı sanki. Lan tamam vurmuyorum da ne yapıyorsun sen orada? Niye arabalarımı kaçırıp duruyorsun? Gene bindi. Aha gördüm. Bu taraftaydı. Oynayacağım da bu adamın ne yaptığını merak ediyorum. Şöyle biraz sıkayım da ban yemeyelim en azından. Yalandan. Ya tamam canım benim tamam. Şu an bana kendini borçlu hissediyorsun galiba ama. Ya da ben anlamadım ne yapmak istediğini. Arkadaşlar ben şu öne dalacağım. Sağ sıkıyor ama önce sola dalalım. Önce sol sıktı çünkü. Ondan sonra sağa dalalım. Şuna da bir tane vurayım. Yalandan ban yememek için. Oyunu kandırıyoruz. Burada bir kavga çıktı ama he. Birbirlerini yediler yani burada. Bize kalanları yiyebilirsek güzel olur. Nerede? Aha kaldırıyor. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Kaldırma. Sen bir çık çatıya. Lan durma orada, durmasaydın. Aa vurdular. Ulan vurdular çocuğu. Ah. Ben de onu vurdum. Bu sağdan M24 sıkan nerede ya? Oo. Aman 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 aman. Hop çok güzel kaçtık. Pıt. Yemedi. Ah. Arka vurdu, arka vurdu. Dur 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 dur. Canım çok az. Bir can basmam lazım. Gelecek ki o. Alan dışında. Aha geliyor. Bir bomba atsam. Lan oğlum. Arkadaki bir dur. Bir dur şu adamı vuralım ondan sonra be. Yelek bırakmadı. Şuraya molotof. Çok darlıyor beni. Ben böyle darlanmalara gelemiyorum. Dönüp Amre'yi vuracağım en sonunda.
Ulan gel lan buraya. Gel gel. Neredesin sen? Bir gösterse bir görsem. Aha. Arka geliyor. Oğlum takım çalışması mı yapıyorsunuz? Heh şükür. Bak sen de. Yer değiştirmiş midir acaba? Yelek var mı yelek? Bir tane yelek. Oo yine yedim yine yedim. Ulan. Dur dur abi dur. Buradan bu adam bana göstermiyor zaten. Şuradan bakayım. Alan yapmam lazım. Araba gerçi bir dakika. Bizim adam arabayı getirmişti. Bayağı da bir yanıyor. Şöyle tek yemezsem. Tamam güzel. Önce bir alana girmemiz lazım. Ondan sonra halletmemiz lazım. Yalnız maç var ya acayip keyifli değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bu maçın kesin win olması lazım.
Our vehicle is smoking.
Arabam arabam. Arabam Tesla. Yavaş yavaş çarpma. Şuradan yasla. Gel şimdi. Ulan ne desem bağlayamadım sonunu. Gel lan buraya. Bunu gerçekten ama dövmek lazım arkadaşlar. Gerçekten. Çok darladı bu beni ya. Vallahi var ya. Aa sağ sıkıyor. Nerede bu? Biri sağda biri solda zaten. Ve hiç bakmıyor şu an soldaki adam. Gördüm. Seni gördüm. Kardeşim seni bir aradan çıkartsak. Şöyle soldaki adamla birbirimize oynasak. Ah be. Render bak. Kolsuzluk. Kol yok. Kafa da yok artık. Evet. Adam kaskı da aldı. Yeleği zaten almıştı. Neyse ki yeleği tazeledim. Şimdi kask aldı. Evde. Bekle bekle. Bakmıyor ki. Ben baktığım zaman bakmıyor. Bak şöyle yalandan bakmıyormuş gibi yapıyorum. Geçti. Duvara geçti. Tamam. Yerini biliyorum. Yalnız ben de alanda değilim. Bu nereye gidiyor? Aldım şimdi. Şimdi gel gel gel. Al. 2 saattir darlıyorsun.
We're the best.
32 kill. Helalleri beyinleri yapıştırın. Kesmedi. Devam. Arkadaşlar inişimi yapıyorum. Şimdi şuradan başlayalım. Bizon buldum. Bir de Thompson var. Oy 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 oy. Maskara diyorum. Bunu aldık. 30 kişi var. Sayı çok güzel. Kaskım, yeleğim var. Benim oynamamak için hiçbir bahanem yok. Ben size söyleyeyim. Solum var. Sağım var.
Sol baygın. İki baygın. Oo, sağa bak. Yeni düşenler oldu. Baygınımı alayım. Bu da baygın. Tamam. Şuraya geçelim. Sol geliyor çünkü. Önüm var. Abi her yer dolu. Allah. Çok yedim. Gelme öyle. Ah. Gel. Üf. Bu da baygın. Bir tane daha var. Bu da baygın. Silah yokmuş. Ama bunu bilmiyordum. Aha. Bunu da alayım. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Şuraya atmam lazım kendimi. Tamam. Mermi çok az. Kit yok. Bir enerji basayım en azından. Sol geliyor. Lan. Baygın. Gelir, onun ikili gelir bence. Arkadaşı geldi. Çektirmiyor. Oynasam mı acaba? Aha. Oy, bu da baygın. Canım yok, canım yok, canım yok. Abi kit ver, kit ver. Tamam. Lan mermi alamadım ya. Geliyor, soldan geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir durun. Bir durun. Bu da baygın. 12 mermi. 12'ye 8. Geliyor, yine geliyor. Hayır ya, hayır ya. Ah be. Ya rahat oynayamadım ki. Mermi yoktu. Tam olarak öldüğüm yere doğru atlıyorum arkadaşlar. Sağda biri var, solda biri var. Allah. Bir dakika. Şuraya ineceğim. Aha, bu beni vuran. Yine mermisiz kalacağım. Belli oldu. Sağ var, sol var. Dur şuradan çıksam nasıl olur? Aha. Vallahi vurdum. Allah, çok iyi. En azından AK aldık. Şu önümdeki gelecek kesin. Mermi değişelim. Bomba. Aa. Bombayı almamış mıyım? Önümde ya bu, bak ses vermiyor ama kesin orada. Havada gördüm çünkü. Burada bir yerde. Gitmiş mi acaba ya ben aşağıdayken? Gitti mi? Vay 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 vay. Neyse ki hazırdım bu duruma. Seni gidi seni. Yalnız ne oldu burada ya böyle? 12 kill olmuşuz arkadaşlar. 12. Hey maşallah. Ne yaptık burada be? Bir bitmediler var ya, herkes buraya geldi. Treni çağıracağım. Şu yukarı çıkacağım. Aa geliyor. Duydum. Vallahi geliyor biri.
Daha 10 kişi var bu arada. Bitmiyorlar. Gelmeyecek mi? Sağımda duymuştum ama. Kapıya bir sis bırakacağım. Ya sarı olmadığı için şu an, yani ölürsem direkt öleceğim için. O yüzden trene binip gideyim diyorum. Yanaşıyorlar. Sisin içine molotof. Aa, bot bu. Sarı olsaydı burada biraz daha kalırdım ama bence direkt gidelim.
I need a weapon.
Etkinlik dışından oynayalım ya. Daha güzel olur. Aa, geliyor. Biri geliyor. Ama ver şu tutama.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Tamam hadi. Gelin tren içinde kapışalım. Soldalar. Ama gelmeyecekler galiba. Değil mi? Tren hadi artık git artık. Ne olur git. Oh be. Vallahi gitti. Rahatladım. O ne? Aldım. Uuu. Tren bizim için zıplattı adamı. Botu daha doğrusu. 14 kille buradan çıkıyoruz. Şuradan da alalım. Tren geliyor. Aa, benim buna geçmem lazım arkadaşlar. Yani bu tren etkinlik alanına son bir durağı. Bunun daha iki durağı var. O yüzden
Final call. All passengers should be on board immediately.
bu trene geçeyim. Gideyim. Oradan bir Groza P90 MG falan alalım. Keyfimize bakalım. Sonra çıkalım. Değil mi? Boş değil mi burası? Boş gibi. Aa. Önde kutu var. Loot var. Boş mu lan? Aa! Ödüm koptu. Allah'ım kalbim hala küt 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 atıyor ya. Nasıl da beklemiş, elinde de MG var adamın. Nefes bile almamış. Şüphelendim ama yemin ediyorum şüphelendim. O kutu mutu açılmış diye orada. Şüphelendim yani. Şüphelendim de ne oldu, hiçbir şey olmadı. Adam vurdu bizi. MG farkı işte, dibimizden çok iyi vurdu arkadaşlar. Vallahi bugünlük bu kadar olsun. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Saat bu akşam 7'de, akşam 7'de Akın Batur kanalımızdan. Bak YouTube'da Akın Batur kanalı, Facebook'ta Batur Game kanalında. E-spor takımımızın maçları başladı. Onları destekleyeceğiz. Onları izleyeceğiz. O yüzden hepinizi o yayınlara bekliyorum. Bugünlük bu kadar olsun tekrardan. Yarın yine yeniden görüşmek üzere diyorum. İzleyen, beğenen, paylaşan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.